Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisiniz. Zanaat eğitimi, meslek eğitimi dediğimiz, ikili eğitim dediğimiz Ausbildung eğitimi alacak arkadaşlar ile ikili yüksek eğitim dediğimiz Duales Studium eğitimi alacak arkadaşlar için başvuru tarihlerini, başlama tarihlerini, eğitime başlama tarihlerini göstermek istiyorum. Özellikle Ausbildung yapan arkadaşlarımız tarafından bu soru çok soruluyor. Ne zaman başvuruda bulunmam gerekiyor, ne zaman başlamam gerekiyor gibi sorular. Güzel bir tablo yapmışlar. Bu tabloyu sizinle paylaşmak istiyorum. Koyu yeşil alanlar başvuruların, aramaların yoğun olduğu alanları gösteriyor. Açık yeşil alanlar da tek tük ilanların olduğunu gösteriyor. Tabii bunlara da başvuruda bulunabilirsiniz ama gerçek aramada, sezonda başvuruda bulunursanız çok daha iyi olur. İlk gelenler alınanlar diyebiliriz. Bir süre beklerler. Ondan sonra davetler gelir. Mülakatlardan sonra kararlarını verirler. Pozisyonlar dolduktan sonra da arama durdurulur. Bir de şirketlerin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de bazı farklılıklar oluyormuş. Görüyorsunuz büyük şirketler özellikle Eylül-Aralık arasında, küçük ve orta ölçeklerde Kasım, Ocak arasında arıyorlarmış. Ausbildung yapacak olanlar ve Duales Studium olarak başlamak isteyen, eğitimini almak isteyenlerin başlama tarihleri sektöre göre, branşa göre farklılıklar gösteriyor. I T alanında örneğin yılda iki kez Duales Studium için başlama tarihi vermişler. Temmuz ve Ekim. Ausbildung yapacağım diyorsanız, yani zanaat eğitimi almak istiyorum diyorsanız o zaman Ağustos, Eylül diye iki tarih var. Turizm otelcilikte görüyorsunuz iki kez başlama imkanınız var Ausbildung için. Ağustos, Eylül veya Şubat. Şubat'ta başlamak isteyenler için Eylül'de başvurular başlıyormuş Ocak sonuna kadar. Ondan sonra da direkt olarak zaten eğitim almaya başlıyorsunuz. Nakliye, lojistik alanında da Duales Studium yapabiliyorsunuz. Yine Ekim'de başlıyor. Ausbildung olarak da Ağustos, Eylül. Özellikle sağlık alanında başlayan arkadaşlarımız ya da başlamak isteyen arkadaşlarımız olduğu için iki tarih olduğunu belirtmek istiyorum. Burada Duales Studium yok. Ağustos, Eylül veya Mart, Nisan. Örneğin şimdi Ağustos, Eylül'de başlamak isteyen arkadaşlar B iki seviyesindeyseler mutlaka başvurularda bulunsunlar. Tavsiye ediyorum. Yine I T alanında da Şubat sonuna kadar veya Handwerk ilginç olabilir. Örneğin mekatronika veya elektrikçi olmak isteyen arkadaşlar Ağustos, Eylül'de eğitime başlayabilmek için Nisan ortasına kadar veya Mart sonuna kadar başvurularını gönderebilirler. B iki seviyesinde olan arkadaşlar, B bir seviyesinde olan arkadaşlar denkliklerini yapmadılarsa da, başlatmadılarsa da başvurularda bulunsunlar, tavsiye ediyorum.
Umarım faydalanabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi linki videonun altına açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan kendiniz sayfaya ulaşıp inceleyebilirsiniz. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık ve neşeli olsun.